Finansal Teknoloji programıyla karşınızdayız. Ben Sefer Yüksel. Bugünkü konuğum Sigortayeri Genel Müdürü Ali Gülcan. Ali Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Ali Gülcan'la birlikte bugün sigorta sektörünü konuşacağız. Dijitalleşmenin geldiği noktayı, insurtech girişimlerini, bu insurtech girişimleri Türkiye'de yeterli mi? Hem sigorta sektörüne hem de sigorta sektörünün müşterilerine ne gibi katkılar sunuyor insurtech'ler? Bunlar üzerinde duracağız ve tabii ki Sigortayeri'nin önümüzdeki dönemki hedeflerini de konuşacağız. Ali Bey, konulara geleceğim ama isterseniz başlarken Sigortayeri'nden başlayalım. Kısaca bir tanıyabilir miyiz faaliyet alanlarını?
Tabii ki.
Insurtech olma yolunda ilerleyen bir şirketsiniz. Neler yapıyorsunuz? Yakın dönemde de belli yenilikler oldu. Onların da detaylarına gireceğim önümüzdeki sorularda.
Tabii ki memnuniyetle. Ee, biz Sigortayeri olarak iki bin on üç yılında e, Aktif Bank çatısı altında ayrı bir iştirak olarak dijital sigortacılığı yayma hedefiyle kurulduk. E, bu kapsamda e, müşteri ihtiyaçlarını e, en iyi şekilde yorumlayan, müşterinin ihtiyacına dönük e, en iyi ve en kapsamlı ürünleri çalıştığımız sigorta şirketlerinden e, online ve karşılaştırmalı olacak şekilde e, müşterilerine sunan bir e-ticaret platformu olarak e, hayata geçtik. E, elbette bugün geldiğimiz noktada Aktif Bank ekosisteminin içerisinde yer alıyor olmamız, e, sigortanın iş yapma biçiminden kaynaklı iş ortaklığı sayısını e, arttırması, e, bugün Sigortayeri'ni e, Türkiye'nin en geniş dağıtım ağına sahip e, broker'ı olarak müşterilerine e, yerinde ve anında sigorta hizmetini sunmasına olanak tanıyor. E, tabii bir taraftan e, tabana yayılmasını sağlarken sigortacılığın e, sektöre ilk defa girecek, sigortayla ilk defa tanışacak e, müşterilerimiz için de yaratıcı çözümler sunarak e, sektöre katkı sağlamak, pazarın büyümesine katkı sunmayı hedefliyoruz. E, aynı zamanda kurumsal alanda ticari müşterilerimiz için yurt içinde, yurt dışında e, coğrafyadan bağımsız e, önemli sigorta teminatları sağlıyoruz. Sigorta danışmanlığı, risk danışmanlığı yapıyoruz. E, hasar koordinasyon hizmetlerinde bulunuyoruz. E, tüm bunlara ek olarak
Bunlar tamam online mı?
e, kurumsal tarafımız e, geleneksel branşlarda ve geleneksel yapıyoruz. Ama diğer taraf tamamıyla e, online. E, tabii ki orada biz e, fiziksel e, kanallarımızı da e, yakından takip ediyoruz ve orayı ıskalamamaya çalışıyoruz. Çünkü e, muhtemelen konuşacağız. E, o anlamda e, Türkiye'de önemli bir e, gelişim fırsatı da var. E, fiziksel ve online alanları ayrı ayrı da e, belirtirim. Rakamlara geçecek olursak e, Sigortayeri pandeminin etkisine rağmen geçtiğimiz iki yıl büyümeye devam etti. iki bin yirmi ikinin ilk beş ayında iki yüz elli milyon lira gibi prim üretimine geçtik. E, tahmin ediyorum e, bu seneyi de e, olumlu ve büyüyerek e, kapatacağız. E, perakende tarafta müşteri sayımızı arttırırken, iş ortağı sayımızı arttırırken e, kurumsal alanda da projelerimizi arttırıyoruz. E, yirmi beş ülkede e, poliçe üretmeyi e, başaran bir ekibimiz var.
yirmi beş ülkede poliçe üretiyor.
Evet.
Peki şimdi e, biraz sektöre bakacak olursak genel anlamda dijitalleşmenin geldiği noktayı nasıl değerlendirirsiniz? Bir de tabii dünya örnekleriyle kıyaslarsak burada InsurTech e, girişimleri yeterli mi Türkiye'de? Sayısının artması gerektiğini ben şahsen düşünüyorum ama siz ne dersiniz?
Aslında bu Türkiye'de çok uzun yıllardır konuşulan bir konu. Hı hı. Belki bu dijitalleşmeye girmeden önce e, sektörel birkaç veriyle başlamak lazım.
Lütfen.
E, biz bugün e, Türkiye'nin ekonomik büyüklüğüne baktığımızda bir G yirmi ülkesi. E, sigorta anlamında ne üretiyoruz, ne kadarlık bir hacmimiz var diye baktığımızda e, sıralamada e, kırkıncı sıralara düşüyoruz. Kişi başı üretimde neredeyiz dediğimizde bu seksenlere düşüyor. E, ortalama yüz yüz yirmi dolar gibi bir e, üretim, e, kişi başı üretimimiz var.
Prim üretimi.
E, prim üretimimiz var. E, bu gelişmiş ülkelerde yüzde sekiz on bandında bir penetrasyon varken sigortaya, ülkemizde halen bu bir buçuk iki bantlarında. Dolayısıyla bu anlamda sigorta ülkemizde potansiyelini ortaya çıkaramamış, halen bir gelişim fırsatlarının yer aldığını söylemek mümkün. Yapılan araştırmalar, birçok kaynak aslında yüzde dörtlere varması gereken bir penetrasyondan bahsediyor ki bu bugünkü yüz milyar liralık üretimin iki katına çıkması demek. Bir taraftan da dijitale geçerken bütün bu üretimin yüzde doksan beşinin geleneksel kanallardan gerçekleştiğini göz önüne alırsak aslında Türkiye'de dijital sigortacılığı yeni yeni konuşmaya başladığımızı, yeni yeni adımlar atıldığını söyleyebiliriz. Elbette Amerika, İngiltere gibi gelişmiş ülkelerde yüz sigortanın yetmişi dijitalden alınıyor. Dolayısıyla bu ivmelenme ülkemizde de yakın zamanda oluşacağını ümit ediyoruz. Bir taraftan da pandemiyle birlikte aslında sigorta şirketleri, aracılar bir şekilde dijitalleşmede ivmelenmenin olduğunu görüyoruz. Bizler gibi InsurTech'e yatırım yapan oyuncuların da artması gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Çünkü hem pazarın genişlemesi hem de dijital sigortacılığın yaygınlaşması için her ne kadar rekabet içerisinde olsak da biz burada pazarın önünü açacak şeyin aslında oyuncu sayısının çokluğu ve adımların güçlülüğüne bağlıyoruz. Diğer taraftan dünyada insurtech'ler önemli bir gelişim içerisinde. on beş on altı milyar dolar civarında yatırımlar aldılar.
Yatırım aldılar. Evet.
E, Benim şahsi görüşüm e, önümüzdeki beş yıl içerisinde aslında bu biraz ertelenmiş ve e, ötelenmiş bir talep gibi çok hızlı bir şekilde e, insurtech'lerin hayatımıza gireceği ve hem yatırımcı sayısının hem insurtech sayısının artacağını e, öngörüyorum.
Peki Ali Bey, şimdi sektöre baktığımızda sigorta sektörü yıllardır e, karmaşık bir sektör ürün yapısı anlamında, işte tüketici olarak giriyorsunuz, bakıyorsunuz, çok e, ürünlerin yapısı biraz karmaşık. Dolayısıyla burada insurtech'lerin ne gibi katkısı oluyor? Özellikle sizin gibi firmaların ve sizin bu e, alanda çalışmalarınız, hedefleriniz neler?
Evet. Ya aslında insurtech çıktıları açısından tamamen verim, verimlilik odaklı olduğu için e, sigorta sektörüne çok önemli katkılar yapacaktır. Bunu biraz e, basitleştirmek gerekirse e, tüm paydaşların e, hayatını kolaylaştıran inovatif çözümler e, üretiyor diyebiliriz. E, hatta ben onu hız, e, verimlilik ve e, kolaylık olarak da yorumluyorum. Dolayısıyla bu bugün e, yapamadığımız tüm işlerde e, hayatımıza girecek veyahut da daha iyi yapmamızı sağlayacak risk hesaplamasından tutun, e, hasar e, koordinasyonuna kadar, müşterilere daha iyi hizmet e, ve ürünleri geliştirmekten tutun, maliyetlerimizin düşüşüne kadar insurtech'ler hayatımızın içerisinde olacak. E, biz de aslında Sigortayeri e, olarak burada e, bu gelişimin farkındayız ve e, ön alarak e, sigortayeri nokta com üzerinden e, bütün e, bizi InsurTech'e dönüştürecek e, gelişimin ilk fazı olarak e, Sigortayeri nokta com'u yeniledik. Bunu yaparken sizin de dediğiniz gibi e, o karmaşıklığı e, basitleştirmek e, üzere bütün tasarımlarımızı basitlik ve yalınlık üzerine koyduk. E, bu bizim için e, InsurTech'e dönüşüm yolunda e, ilk adımdı. E, bununla beraber tabii e, bugünden yarına e, dijitalde o ivmelenmenin olmayacağının e, farkındayız. E, dijitale yatırımlarımızı yaparken diğer tarafta da e, dağıtım ağını genişletmek ve yeni müşterilere ulaşmak için e, bugün daha henüz konuşulmaya yeni başlanmış olan e, açık sigortacılık, A P I sigortacılığı gibi kavramlar üzerine çalışıyor. E, bir, e, bir taraftan da bütün ürün ve hizmetlerimizi servis sigortacılığı üzerinden yapıyoruz.
O kavramı biraz açalım mı izleyenler için?
Hı. Aslında bu e, bizim e, kendi e, ürettiğimiz bir teknolojiyle bir tarafta e, müşterilerin, bir tarafta sigorta ürünlerinin olduğu e, teknolojiyi iş ortaklarımız üzerinden dakikalar mertebesinde müşterilerimizin hizmetine sunabiliyoruz. Hı hı. Bu da bizim Müşterilerimize yerinde ve anında e, sigortayı sunma stratejimize ve e, sigortaya yeni müşteri katma stratejimize e, katkı sağlıyor. E, belki de e, sigorta sektöründe beklediğimiz o yaratıcı yıkımı e, bu açık sigortacılık, e, servis sigortacılığı gibi kavramlarla e, olabildiğince geniş bir platformda müşterilerle, kişilerle tanıştırarak olacağını e, umut ediyoruz.
Bu alanda zaten hani açık bankacılık ve servis bankacı, bankacılık sektörü çok büyük bir atılım bekliyor.
Evet.
Düzenlemeler de geldi. Sigorta sektörüne de bu çok farklı yansıyacaktır.
Kesinlikle, kesinlikle. Ben de eski bir kredi kartı ve öde, ödeme sistemleri çalışanı olarak e, fintechler kanalında olan e, gelişmeleri e, çok yakından takip ediyorum. Orada hem ülkemizde hem dünyada baş döndürücü bir e, gelişim var. E, önümüzdeki dönemde e, fintech ve insurtechlerin e, birlikte işler yapacağını e, öngörüyorum. Hatta insurtechlerin kendi içerisinden ödeme sistemlerini de barındıran e, yeni fintechler de üretebileceği e, öngörülerimiz dahilinde. E, Bir taraftan da aslında biz e, insurtech olma yolunda e, yeni neslin sesine, gençlerimizin sesine e, kulak veriyoruz ve bunu çok önemsiyoruz. Bu kapsamda da e, on yedi Haziran'da e, başlayacak ve üç gün sürecek e, üniversite öğrencilerimizle gerçekleştireceğimiz bir Sigortayeri İdeaton projemiz var. Burada tasarım odaklı düşünme metodolojisiyle sigortaya yeni müşteri kazanımı ve müşterilerin hayatını kolaylaştıracak projeler üzerine üniversite öğrencilerimizle birlikte çalışacağız.
Bu üniversite işbirlikleri çok önemli gerçekten farkındalığı artırma anlamında.
Evet. İlkini online olarak gerçekleştireceğiz. Devam eden süreçte bunu yaygınlaştırmak, gelenekselleştirmek istiyoruz. Bu anlamda gençlerimizin sesine kulak vermek ve projelerimize de bu yönde geliştirmek niyetindeyiz.
Şimdi az önce bahsettiğiniz bir yeniliğe gittik diye. Bu kurumsal yenilenmenin amacı neydi? Önümüzdeki dönemde nasıl hedefler doğrultusunda bu yeniliğe gittiniz? Biraz orayı açalım mı?
Bizim burada değişikliğe gitmemizin en temel unsur sigorta müşterileriyle yaptığımız araştırmalarda ortaya çıkan sonuçlar oldu aslında. E, görüyoruz ki burada e, müşteriler güven ve basitlik, yalınlık istiyor. E, biz burada e, güveni e, aslında kolay anlamak ve kolay anlaşılmak olarak yorumluyoruz. Verdiğimiz teminatların, sağladığımız kapsamın müşteri tarafından gerçekten doğru algılandığından emin olacak bir şekilde hareket etmek istiyoruz. Bu anlamda da bütün e, değişikliği hem e, müşteri ihtiyaçlarına hem de bizim e, InsurTech olma yolundaki hedeflerimizle beraber konumlandırdık. E, bu anlamda e, deyim yerindeyse biz Üç adımda yaptığımız hiçbir işten memnun değiliz. İki adımda müşterilerimize hizmet sunmak için en basit şekilde doğrudan müşterilerimizin poliçeleşme aşamasına gitmeleri için süreç ekiplerimizle sürekli çalışıyoruz. E tabii bir taraftan da biz ülkemizin lider insurtech'i olma e, hedefiyle e, bütün Sigortayeri çalışma arkadaşlarımla beraber e, belki de yirmiden fazla bir arama toplantısıyla e, vizyonumuzu aradık. Tabii vizyonumuzu ararken bunun bize e, gün içerisinde yaptığımız işlerde, müşterilerimize e, yaptığımız konuşmalarda, e, gün içi konuşmalarımızın bir parçası olmasını, bizi geleceğe taşıyacak, geleceğin resmini göstermesine e, özen gösterdik. Bu anlamda da yenilikçi yüzümüz, e, globalleşme hedeflerimiz doğrultusunda Türkiye'nin yeniyi yaratan, sınırları olmayan brokeri olmak gibi bir vizyon ortaya çıktı. Marka konumlamamızı da hemen bunun arkasına konumlandırdık. Güven, kapsam ve hızı barındıran hikayesiyle yenilikçi, çağımıza uygun bir logoyla biz her gün burası sigorta yeri, değişimi başlatanların yeri diyoruz. Neden bunu diyoruz? Çünkü hepimiz sigorta sektörünün oyuncuları olarak buradaki Türk sigorta sektörünün hak ettiği yere ulaşması için hepimize ayrı ayrı görevler düşüyor. Bu görev bilinciyle hareket ediyoruz. E, tabii bir taraftan da e, aynı şeyi yapıp farklı sonuç elde edemeyeceğimizin e, farkındayız. E, bu sebeple de e, farklı olma, inovatif olma cesaretiyle e, hareket ederek e, önümüzdeki dönemde de insurtech e, fırsatlarını e, Sigortayeri olarak değerlendiriyor olacağız.
Şimdi pandemiyle başlayan ve içinden geçtiğimiz süreçte hem tabii tüketici davranışı değişiyor, hem iş yapış şekilleri değişiyor. Bu sizin sektörü nasıl etkiledi?
Evet. Pandemiyi belki de ikiye ayırmak lazım. Hem sektör olarak hem de müşteri bazında bakmak, yaklaşmak gerekir. Pandeminin henüz başında ekonominin yavaşlanması, hareketliliğin durması, tedarik zincirindeki bozulmalar nedeniyle sigorta şirketlerinin önemli hasar ödemelerine maruz kalacağı, bir taraftan da gelirlerinde düşüş yaşanacağı, likidite krizlerinin oluşacağı gibi beklentiler vardı. Ancak korktuğumuz gibi olmadı. Özellikle Türk sigorta sektörü pandemide iki yıl üst üste büyümeyi başardı. Gelirler anlamında bir kayıp yaşanmadı. Bir taraftan da aslında sigorta sektörü itibar açısından da önemli bir sınav verdiği kanaatindeyim.
Ebola salgınıyla biliyorsunuz birçok salgın hastalık sigortalardan kapsam dışı tutulmasına rağmen Sigorta, Türk sigorta sektörü daha birinci günde Covid on dokuzu kapsamlar içerisine aldı.
Evet. Covid'i
E, Diğer taraftan belki de ofis dışı çalışma, evden çalışmaya geçen ilk sektörlerden birisi oldu ki bu evet, çok sorunsuz oldu ve bu e, birçok riskin teminatsız kalmasını bertaraf etti.
hızlı ve sorunsuz bir de geçtiler.
E, Aracılar, sigortacılar ulaşılabilir hale geldiler. Bu çok değerliydi. E, tabii ki imza süreçleri dahil e, operasyonel işlerin de dijitalleştiğini gördük e, bu kapsamda. E, müşteriler tarafına geçecek olursak da aslında belirsizliğin müşterilerin risk algısında e, belirgin bir şekilde farklılaşmaya gittiğini, sigortaya olan bakış açılarının ve satın alma eğilimlerinin arttığını gördük. E, hemen her sektörde olan dijitalleşme eğilimi e, müşteri tarafında, sigorta tarafında da e, gerçekleşti, bir ivmelenme oldu. E, sağlık sigortaları, bilet iptal, organizasyon iptal, siber koruma sigortaları müşterilerin gözde ürünleri haline geldi.
Evet.
Siber koruma sigortalarını bugün hem bireysel hem kurumsal tarafta halen konuşuyoruz.
O herhalde geleceğin ana ürünlerinden biri olacak gibi gözüküyor.
Evet, yani ofis dışı çalışma ortamının hemen her yerde, dünyada, bütün lokasyonlarda, ülkemiz dahil artmasıyla birlikte aslında veri tabanları, serverlar hep cloud sistemlere taşındı.
Evet.
Dolayısıyla da bu çok sayıda atak, siber atakların da beraberinde getirdi. Bir taraftan da bu siber atakları takip ettiğimizde ülkemizin en çok atak yiyen ilk beş ülke arasında olduğunu göz önünde tutarsak, E, siber koruma sigortaları tahmin ediyorum bir süre daha gündemimizde yer almaya devam edecek.
Paz- Pazartesi yayınımızda İ H S Teknoloji Genel Müdürü Kadir Bey'i ağırladık. Rakamlar verdi dünyadan. Ee, şu anda otuz dört milyar dolarmış. iki bin yirmi yedide kırk milyar dolar aşması bekleniyor. Sadece ödeme sistemlerinde yapılan dolandırıcılığın ki bu siber saldırılar sonucundaki yani rakamlar diğer dolandırıcılık saldırıları da alınca çok daha yüksek seviyelere çıkıyor.
Evet. Kesinlikle.
Şimdi e, faaliyetlerinizde tabii bütün bu yayının başından beri konuştuğumuz birçok şey teknoloji sayesinde oluyor. Dolayısıyla e, sigorta sektöründe baktığımızda hani en en veri zengini sektörlerden biri diyebiliriz. Dolayısıyla burada yapay zeka, makine öğrenmesi nasıl faydalanıyorsunuz, neler yapıyorsunuz içeride sizin ekiple?
Evet. Aslında e, sigorta yeri e, kendi teknolojisini üreten, kendi değerini yaratan, kurulduğu günden beri e, teknolojiye yaptığı yatırımlarla aslında bir nevi e, sigorta brokerı lisansı olan e, teknoloji şirketi gibi yorumluyorum ben. Biz e, açıkçası projelerin sigortacısı, proje sigortacısıyız. Kendimizi böyle yorumluyoruz. Az önce de size ifade ettiğim gibi terzi işi çalışma modelimizle e, ve ürettiğimiz teknolojiyi kolayca dağıtıyor olmamız sayesinde e, Çok geniş bir dağıtım ağında çalışıyoruz. Bu kendi öz kaynaklarımızla ve know-how'ımızla ürettiğimiz bir teknoloji. Diğer taraftan e, robotik süreçleri de hem operasyonel e, alanlarda e, hem de e, sizin de bahsettiğiniz üzere yapay zekaya veri sağlayacak e, açık verileri toplamak üzere kullanıyoruz. Bu anlamda e, biz yapay zekaya bir bütünsel bir yaklaşımla e, süreç olarak bakıyoruz. Çünkü e, biz bize geldiğinde iyi anlamak, e, ihtiyaçları doğru yönetmekten ziyade e, müşteriler ve müşterilerin e, risk paternlerine göre e, satış öncesinden başlayıp satış sonrasına kadar olan süreçte e, onları doğru anlamak ve kişiselleştirilmiş sigorta ürünleriyle e, nokta atışı hizmetler vermek istiyoruz. Bu anlamda e, sigorta e, şirketlerine de doğru veriyi, genişletilmiş doğru veriyi ileterek aslında doğru fiyatlamanın da yapılmasının peşindeyiz. E, tamamen bütün amacımız orada müşteri deneyimini arttırmak, müşterinin e, hayatını kolaylaştırmak. Bu anlamda da e, hasar, akıllı hasar profillemesi, e, sigorta cüzdanı, e, risk bazlı fiyatlama, e, online'dan ol, al, e, fizikselden öde, kullandığın kadar öde gibi birçok yenilikçi projeyle de e, yakın zamanda müşterilerimizin hizmetinde olacağız.
Peki Ali Bey, son bir dakika gireceğiz. Burada da son olarak önümüzdeki dönemde Sigortayeri'nin hedeflerini alayım kısaca. Bir iki yıl sonra nerede görmek istiyorsunuz şirketi?
Biz açıkçası Sigortayeri'nin hedeflerini iki bin yirmi üç yılında e, şu andaki e, dijital müşteri sayımızı arttırmak, bir milyonun üzerinde bir dijital müşteri, yeni dijital müşteri sayısına ulaşmak olarak belirledik. iki bin yirmi altı yılı için ise ülkemizin lider insurtech'i olmak e, gibi bir hedefimiz var. E, bu anlamda da bütün çalışmalarımızı e, sadece e, kendi web sitemiz üzerinden, e-ticaret e, platformu üzerinden e, satışa odaklamıyor. E, ama bu ana komuta merkezine koyduğumuz e, sigorta yerinin yanında e, size bahsettiğim, geliştirdiğimiz teknolojiyle, iş ortaklıkları modeliyle e, sigortaya da yeni müşteriler kazandırmak üzere e, stratejiler geliştiriyoruz. E, umuyoruz ki bunda da muvaffak olacağız. E, bu hem kurumsal hem bireysel alanda hizmet veren e, tek broker olarak da e, bunun avantajlarını değerlendiriyoruz.
Evet. Ali Bey, bu hedefler doğrultusunda size kolaylıklar diliyorum. Katılımınız için teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Finansal teknolojinin sonuna geldik. Konuğumuz Sigortayeri Genel Müdürü Ali Gülcan'dı. Ali Gülcan'la birlikte hem sigorta sektöründeki e, dijitalleşmeyi hem insurtech'lerin sektöre katkılarını konuştuk. Kısa bir aranın ardından piyasa hattı sizlerle olacak. Hoşçakalın.